Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. FLOCİP merhem nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? FLOCİP, 30 gram beyaz veya beyazımsı opak homojen merhem içeren ağzı beyaz renkli vidalı kapakla kapatılmış alüminyum tüpte ve karton kutu içerisinde kullanıma sunulmaktadır. FLOCİP, kortikosteroidlere cevap veren deri hastalıklarında kullanılır. İltihabı ve alerjik deri reaksiyonlarını baskılar ve kızarıklık, deri kalınlaşması, deri yüzeyinde tabaka oluşumu, ödem, kaşıntı ve diğer şikayetler gibi deri sorunlarının kaynaklanan belirtileri hafifletir. FLOCİP merhemi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Flocip'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Flocip'in içerisinde bulunan diflorozan diasetat veya içeriğindeki maddelerden herhangi birine karşı hassasiyetiniz varsa, tedavi edilecek alanda verem veya frengi nedeniyle oluşmuş bir bozukluk, hasar varsa, tedavi alanında viral hastalıklar, gül hastalığı, ağız civarında dermatit, deride yara, akne, derinin incelmesiyle sonuçlanan deri hastalıklarına ilişkin bir bozukluk veya aşı sonrası görülen deri reaksiyonları varsa, Flocip'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Flocip'in de dahil olduğu glukokortikoidler sadece istenilen etkiye ulaşmak ve bu etkiyi korumak için gerekli olan süre boyunca kullanılmalıdır. Bakteri veya mantar enfeksiyonu ile birlikte seyreden bir deri hastalığı varsa ilave uygun tedavi gereklidir. Flocip'in de dahil olduğu deriye uygulanan glukokortikoidlerin kullanımına bağlı olarak lokal deri iltihabı oluşumu olasılığı artırabilir. FLOCİP kullanırken gözlerle, açık derin yaralarla veya mukoza ile temasından kaçınınız. Flocip'in de dahil olduğu deriye uygulanan kortikosteroidlerin geniş bir alana tatbik edilmeleri veya uzun süreli uygulamalar özellikle kapalı pansuman altında tüm vücutta yan etki riskini belirgin bir şekilde artırır. Geniş cilt alanları tedavi edilirken emilim veya tüm vücudu etkileyen durumların ortaya çıkma olasılığı tamamen yok edilemeyeceğinden dolayı tedavi süresi mümkün olduğunca kısa tutulmalıdır. Diğer glukokortikoidlerde de olduğu gibi bilinçsiz kullanım klinik belirtileri gizleyebilir. Flocip'in de dahil olduğu deriye uygulanan glukokortikoidler geri dönüşümlü olarak çocuklarda büyüme geriliği, kan şekerinde yükselme ve idrarda şeker çıkmasına neden olabilir. Daha önce göz içi basıncının artma şikayetiniz olduysa doktorunuzu bilgilendiriniz. Bulanık görme veya başka görsel rahatsızlıklar yaşarsanız sağlık uzmanınıza başvurun. Genel kullanım ve tüm vücudu etkileyen kortikoidlerde olduğu gibi lokal kortikoidlerin kullanılması ile de sonucunda glukom gelişebilir. Bakteri veya mantar enfeksiyonu ile birlikte seyreden bir deri hastalığınız varsa ilave uygun tedavi gereklidir. Pediatrik popülasyonda FLOCİP 1 yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Çocuklarda yarar sağlanan en düşük miktarda uygulanmalıdır. FLOCİP kullanımı sırasında kapalı pansuman uygulanmamalıdır. Çocuk bezi kapalı pansuman etkisi oluşturabilir. Deri yüzey alanı vücut kütlesi oranının daha yüksek olması nedeniyle çocuk hastalar topikal kortikosteroidlerle tedavi edildiklerinde böbrek üstü bezlerinin baskılanması açısından yetişkinlere göre daha fazla risk altındadır.
Flocip'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Flocip uygulama yolu sebebiyle yiyecek içecek ile kullanımından etkilenmez. Flocip merhemin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Flocip'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Bilinmeyen yan etkileri katarak, göz tansiyonunda artış, görme bulanıklığı, çarpık görme, deride yanma, kaşıntı, iritasyon, kuruluk, kıl kökü iltihabı, vücutta kıllanma, sivilcemsi döküntüler, deri renginin azalması, ağız çevresinde iltihap, herhangi bir maddenin vücuda temas etmesiyle gözlenen alerjik deri reaksiyonu, deride soyulma, deride enfeksiyon gelişmesi, derinin incelmesi, deri çatlakları, terlemeye bağlı döküntüler, bunlar Flocip'in hafif yan etkileridir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Flocip merhem nasıl kullanılır? Flocip'i her zaman doktorunuzun anlattığı gibi kullanmalısınız. Eğer emin değilseniz doktorunuza ve eczacınıza tekrar danışınız. Flocip topikal olarak günde 1 ya da 3 kez ince bir tabaka halinde hastalıklı deriye hafifçe sürülür. Kullanımı süresi genel olarak yetişkinlerde 4 haftayı aşmamalıdır. Tedavinin sürdürülmesi gerektiğinde daha az güçlü bir ilaç kullanılmalıdır. Durum kötüleşirse ya da 2 ila 4 haftada düzelme sağlanmaz ise tedavi ve tanı yeniden değerlendirilmelidir. Uygulama yolu ve metodu ise haricen hastalıklı deriye sürülerek kullanılır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, Flocip'in çocuklarda etkinliği ve güvenliği saptanmamıştır. Çocuklarda kullanılmamalıdır. Çocukluk yaş grubunda zorunlu kalınmadıkça kullanımı önerilmemektedir. Flocip'in saklanması, Flocip'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.